Oğlum şu bu tarafta dursun. Tam ortaya bak sen buraya sen buraya tabii aynı anda. Ben tık yaptığım zaman ikiniz de kural e, hata olmasın. Şöyle yaptığım zaman ikiniz de aynı anda masaya koyun.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakayım. Ne kadar hızlı oynarsanız o kadar güzel.
Bomba var.
Murat kazandı. Ben bilerek aynı istikrarla basıyorum ki ka- çarpmayın olayı.
Mila getir onu.
Mila ver oynuyoruz babacığım. Sen de oynayacaksın. Ver şimdi abiler bitirince sen oynayacaksın. Ver bakalım. Ver babacığım.
Gamze sen boya verebilirsin Nil'e.
Hadi bakayım.
Ay gel.
Mila lütfen ama.
Aa iki miydi?
Hayır.
Mila lütfen.
Mila gel Mila. Mila boya verecek sana Gamze gel.
Ama ben
Geç kaldı.
Mila. Mila.
Hayır ya öncekine bas.
Fark etmiyor. Fark et.
Aa bastım bastım.
Artık geçti artık.
Hayır bunlar.
Aa, hayır hayır.
Bunlar bunlar.
Hayır doğru Murat doğru diyor. Ötekine basacaktı. Çevirin bir altı.
Hayır. Evet sen.
Sen doğru diyorsun. Bir altta da basılacak vardı.
Basamaz ona.
Ama
O geçti.
Yok.
Bunda doğru yaptı.
Bunu bunun için bastı.
ikisine de bastım olsun alıyorum.
Bunda doğru yaptı. Ama hatalı olsaydı bütün kağıtları kaybediyordu.
İkisine de fark etti. Evet.
Bunları da mı buradakileri?
Onların hepsini Kaan kazanıyordu.
Yok, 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 hayır.
Yok benim kenardakileri de mi?
Aa sen dikkat et bak güzel.
Tutmasaydı yok. En son oyunun içindekiler.
Ha.
Hadi bakalım.
Hayır.
3, 2. Ben bastım.
Murat. Alışırsın.
Evet. İlk başta Gürbey abin de öyleydi.
Aynı renkler.
Evet.
Ama basamadın ki.
Olsun.
Ah.
Bomba.
Aferin.
Aa bomba.
Patladın.
Ben alıyorum.
Evet.
Hayır ya.
Anam
Olur.
Güle güle.
be.
O kadar olur.
Hadi. Allah dur.
Hadi ama.
Evet Murat sen şey
Hayır
Murat Kaan
yapıyorsun.
yanlış bastım.
kazandı. Sen
Hayır.
Hayır.
elini
Murat
8 8.
kağıttan çekmiyorsun.
sen evet. Sen de
Bastım. Aa tamam
Sekiz
Meryem'in de.
tamam.
sekiz sekiz
Oh be şükür kazandım.
Kağıttan elini çekmiyorsun.
Tamam.
Öyle olmaz.
sekiz
Hadi bakalım.
Ha tamam.
sekiz sekiz.
Aa bir tane kedi gelmiş bize.
Beş.
Kedi kedi miyav miyav.
Ay basıyorum. Evet.
Oğlum basıyordun. Bassana. 4 4.
Aynen.
O şekilleri benzettik ha
Hadi.
Çok güzel senin saçların Mila.
yanlışlıkla.
Var mısın
Bastım.
Yanlış. Bir
oynuyor abine?
Hayır
dakika dur.
Hayır.
şekiller aynı.
Tamam.
Mila tokan var mı? Sen toka ver bir tane toplayayım ben.
Hem elinden bir şey görmüyorum ki. Kapatıyor ama kağıdı.
Ama evet alaya ye.
O kural dışı.
Yok ben sana almadım toka.
Bak.
Aa koyduk koyduk.
Geçti.
Ama çok
Aa o da geçti.
Hep ıskalıyorsunuz. Neden? Üst üste kağıtlarınızı koymuyorsunuz. Kafanız karışıyor.
Hadi.
Kazandırdı.
Başka ne gün geçelim?
Aynı anda koyun kağıtları. Aynı anda Kaan.
Tamam babanla konuşmadım konuşalım.
Evet.
Aha basacaktım.
Artık geç çok geç. Hadi. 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 Tekrar.
Elma.
Aferin be.
Süpersin.
Oha kaç tane oldu?
Oh be!
Met Kaan bir seferde yakaladın hiç belli olmaz.
Anne kazandı. Beni geçemez ki ama.
O bu oyun ya,
Bu saatten sonra.
He.
ya.
Kazandı ama son anda yani bayağı iyi kağıt almış.
Aynen.